Merhaba arkadaşlar, ben Tayfun Erbilen. Ee, bu videoda sizlere bir jQuery eklentisini tanıtacağım. Kullanımını göstereceğim. Ee, oldukça işimize yarayacak bir eklenti. Eklentinin adı biraz garip tabi. Masonluk diye çevriliyor Türkçesi. Bilmiyorum. Duvarcılık diye de çevriliyor galiba. Ama tabi bizi eklentinin ismi ilgilendirmiyor. Bizi eklentinin yaptığı şey ilgilendiriyor. Şimdi e, normalde şöyle bir yapımızın olduğunu düşün, düşünelim. Ki var zaten burada da gördüğünüz gibi. Eklenti uyguladıktan sonra bu yapı bu şekilde bir hal alıyor. Yani gereksiz boşluklar gördüğünüz gibi güzel bir şekilde kapanmış oluyor. Bizim için de e, ben bu ders için de nedir böyle bir şey hazırladım. Gördüğünüz gibi ne kadar berbat duruyor. Buradaki boşluklar çok gıcık edici. O yüzden bu, bu buradaki boşlukların kaldırılması harika bir görünüm elde etmemizi sağlayacak ki Facebook'taki timeline'ı biliyorsunuz. Ee, yani bunun üçlüsünün ikilisini düşünün. Nedir? Burada mesela bu kısım bunun hemen bittiği kısımdan başlar. Eminim çoğumuz merak ettik. Belki çoğumuz da biliyoruz bu eklentiyi ama bilmeyenler için eklentinin kullanımını göstermek istiyorum. İsterseniz indirebilirsiniz projeyi. İsterseniz direkt site üzerinden J S dosyasını alabilirsiniz ki ben öyle yapacağım. Daha sonra jQuery'yi çağırdıktan sonra bir de eklentimi çağırıyorum. Kullanımı oldukça basit. Şimdi I D içinde, e, I D'si content olan div'imin içinde box diye divlerim var ve bu divlerim float left ile yan yana getirilmiş, genişlik verilmiş ve bu şekilde e, bir listeleme oluşturulmuş gördüğünüz gibi. Şimdi uy-, eklentiyi uygulamak için ne yapıyoruz? Dediğim gibi ilk olarak kendi JavaScript dosyasını sayfamıza dahil ediyoruz. Daha sonra başlangıçta neler yapacağımızı görelim. Örneğin bu şekilde bir yapımız olduğunu söylüyor. Çağırdıktan sonra her şeyi C S S kodumuzu da yazdık. Bu şekilde kullanabilirsiniz demiş. Şunları bir alalım. Burada column width'i silebiliriz. O çok önemli değil. Item selector dediğimiz kısım buradaki bizim box divimiz olacak. Onu yazıyoruz. Container'da bu box divlerini kapsayan kapsayıcı divim content olacak benimkisi. Bu şekilde bir uygulayalım bakalım sonucumuz nasıl olacak. Yeniliyorum. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar başarılı bir şekilde nedir? Aralardaki boşluklar kaldırılmış oldu. Çok hoş, çok güzel. Ee, bu şekilde olabildiği gibi e, ayrıca bir de resimli olarak deneyelim. Bakalım nasıl bir sonuç alacağız. Örneğin birkaç tanesine resim koyalım. Örneğin işte şuna koyalım. Resim kodlarını da daha önceden hazırlamıştım ben. Örneğin işte buna koyalım ve hemen bir yenileyip göz atalım.
Evet, gördüğünüz gibi yine başarılı bir şekilde resimlerimizle birlikte de geldi. Ancak mesela geçenki denememde ben resim koyduğumda sıkıntı çıkmıştı. Bir de mesela şuralara koyalım bakalım bir sıkıntı çıkacak mı? Ha, mesela gördüğünüz gibi burada bir sıkıntı çıktı. Bunu aşmanın yolu da şuymuş. Yani yine bu şekilde bir kullanılmış. Şunu hemen bunun içine alalım. Bir de bunu kullanalım bakalım. Önce content'imi seçeceğim. Daha sonra buraya da box diyeceğim. Şu yine column width'i kaldırıyorum. Şimdi bir tekrar bakalım burası düzelecek mi? Evet, gördüğünüz gibi şu an resimlerimiz sorunsuz bir şekilde yine e, düzelmiş bir şekilde çıktı. Eğer resim koyacaksanız da bu şekilde kullanmanız eklentiyi daha mantıklı, çünkü daha düzgün bir listeleme yapıyor bu şekilde. Öbür türlü hemen tekrar bakalım nasıl listelediğine. Öbür türlü listelenişi zaten normalde de yanlışmış. Ben <laughs> doğru görmüşüm ama gördüğünüz gibi nedir? Yazının içeriği yok aslında. Yazının içeriği olması gerekir. Şu şekilde, ama o yazının içeriği kaybolmuş. Sanıyorum ki zaten yazı içeriği kadar gösteriyor. Resmi içerik olarak saymıyor. Bu yüzden görmüyor. Bu yüzden resim olduğu zaman bunu değil, bunu kullanacağız. Bakalım. Evet. Örneğin e, animasyon var. Bakalım burada. Animasyonlarımızı nasıl uygulayacağımızı vesaire göstermiş burada. jQuery ile animasyona bakalım. Gördüğünüz gibi sayfayı küçülttükçe nedir? Animasyonlu bir şekilde kayıyor. Bir de bizimkine bakalım isterseniz. Ama bu indeksi kopyalayalım. Kopyalanmış indeksten devam edelim. <clears throat> Normalde tabii bir sayfayı küçültünce böyle olmuyor. Neden? Çünkü zaten bizim şeyimiz sabit. Genişliğimiz. O yüzden genişliği kaldıralım bakalım. Şöyle bir tekrardan bakalım ondan sonra. Şu an bu şekilde. Hatta e, üç yüz mü yapsak, nasıl yapsak? iki yüz yetmiş yapalım. Tam böyle kapsasın istiyorum. <clears throat> Evet, gördüğünüz gibi. Şimdi ben küçülttükçe benimkisi ne oluyor arkadaşlar? Animasyonlu olmadan oluyor. Ben animasyonlu olmasını istiyorsam hemen is animated true demem yeterli olacaktır. Bakalım hemen. Kaydettim. Şimdi evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar başarılı bir şekilde animasyonlu olarak nedir? Yerlerini alıyor ee, işte kutularım. Evet, bu dersimizin sonuna geldik. Umarım yararlı bir ders olmuştur. Bir başka dersimizde görüşmek üzere. Şimdilik hepinize kolay gelsin.